Özgür, anlatsana ne zaman döndün?
Ya Amerika rüyası bitti işte. Hindistan'daydım oğlum.
Hindistan mı? Yok artık.
Ya babam felç olunca işte mecbur biz de iş adamı olduk.
Üzüldüm dostum.
Sen ne yapıyorsun? Boş ver beni.
Ben de aynı. Arcıoğlu grup içerisinde küçük bir şirket yönetiyorum diyelim.
Ha küçük. Ha. Arcıoğlu grubunda küçük bir şirket. Küçükmüş.
Sen de böyle kendine sıkıntı yapacağını ara işte şu çocuğu.
Hayır anlayamıyorum ki. Yani bir gün gelip böyle ellerimi sımsıkı tutup birbirimizden hiç vazgeçmeyelim diyen adam şimdi ne arıyor ne soruyor.
Neriman, Macit seni terk etmiş gibi davranma, olur mu? Sadece birkaç saattir aramıyor.
Ama benim şu an buna ihtiyacım var.
İhtiyacı olan arar canım, al.
Yarın bana uğrasana, laflarız.
Uğrayayım. Nerede senin küçük dükkan?
Serseri değil mi? Alo, aşkım.
Ağız burun yamuldu. Defne!
Defne ben geldim. Neriman.
Defne ben geldim Defne.
Neriman canım. Ben seni sonra arayayım mı? Şu an kalabalık bir ortamdayım. Sonra konuşalım, tamam mı?
Neriman kim abi, yeni mi?
Evet, yeni Özgür.
Ha, anlaşıldı. Durum ciddi.
Özgür. Oğlum sen hiç değişmemişsin.
Ama sen değişmişsin. Ya abi ilk defa bir kızı kaybetmekten korktuğunu görüyorum. Ha, ciddi ciddi Macit Arcıoğlu aşık olmuş ya.
Ne oldu? Ne dedi Macit? Söylesene Neriman.
Aşkım dedi.
Aşkım dedi, sen de buna mı bozuldun? Ay yok, bu çocuk artık sana ne yapsa yaranamayacak gerçekten.
Of Fahriye. Macit bana aşkım derken yanından bir arkadaşı Defne'ye selam söyle dedi.
Defne mi? O kim ya? Şeydir. Eski arkadaşıdır. Şeydir. Daha işte Macit'in, o da aşkım aşkım diye şey selam. Yok olmamış tabii. Defne kim ya?
Aç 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 lütfen Neriman aç.
Alo.
Neriman. Bütün gün arayamadım seni, çok yoğundum.
Biliyorum çok yoğunsun Macit ama benim sana acil bir şey sormam lazım.
Kızlar, fırında sütlaç. Kimle konuşuyorsun kızım?
Arkadaşımla hala.
Tamam tamam konuş, ben beklerim.
Tamam o zaman sonra konuşuruz. Defne.
Kim bu Defne?
Bilmiyorum hala. Kurstan arkadaşım. Sinir oluyorum kıza.
Fırında sütlaç yaptım. Yatmadan gelin de yiyin. Hadi.
Neriman. Hadi uyan.
Fahriye bütün gece uyuyamadım. Ne olur acı bana.
Uykuna Defne kaçtı tabii.
Aramış mı?
Hayır. Bütün gece yüzünü bile göremedim bir kızın peşinden koştum, koştum, koştum.
Sonunda görebildin mi bari?
Hayır.
Sana bir şey itiraf edeyim mi? Çok zormuş. Vallahi hatta çok çok zormuş yani. Aşk canım aşk. Öyle her bünyenin kaldırabileceği bir şey değilmiş yani bu. Hele o kıskançlık denen illet var ya. Aman yani böyle süründürür süründürür. Tamam eyvallah aşk maşk olsun. Ona bir şey demiyorum da yanında o kıskançlık denen şeyi bonus olarak vermesinler canım.
Fahriye.
İnsanı iğne ipliğe döndürür bu. Anladın mı? İnsanın içini eritir. Süründürür, süründürür. Kıskanma Neriman. Macit. Ne yaptın?
Kapattım.
Onu gördük de niye kapattın?
Sus Fahriye sus. Sus.
Günaydın canım. Bu sabah birlikte kahvaltı edelim mi?
Geç kaldım anneciğim. Babamla birlikte yaparsınız.